Şevket. Ah, ah, Şevket. Ah, ah, oğlum. Ah, ah,
Hadi. Gelin hadi.
ah, ah. Hala duruyor musun sen burada?
Anne yapma.
Utanmadan kalkmış gelmiş bir de. Ne işin var? Ne geliyorsun? Akbaba gibi etrafımızda dolaşmaktan bıkmadın mı?
Sus lütfen.
Felaketimizi seyretmeye gelmiş. Zevk alıyorsun değil mi rezil?
Hadi binin. Hadi.
Rezil. Bu da geldi başımıza. Gördün mü? Hoşuna gitti mi? Rahatladın mı?
Hiç hoşuma gitmedi.
Anne yürü.
Ben Şevket'in birini öldüreceğine inanmıyorum.
Hala konuşuyor bak. Alay ediyor bir de. Nasıl basıyor damarımıza. Defol!
Şevket çapsız, tutarsız adamın teki olabilir. Zayıf karakterli de olabilir. Ama katil olamaz.
Hadi gidelim artık.
Anne konuşuruz sonra.
Allah'ın cezası seni.
Leyla, Ayşe, hadi siz de.
Ay.
Geçin.
Şevket kimseyi öldüremez.
Serhat!
Efendim yenge.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Böyle bir günde beni yalnız bırakmadın. Sağ ol. Abim bana böyle destek olduğunu görse çok mutlu olurdu. Lütfen o konuyla ilgilen. Abin için yap.
Senin için yapacağım yenge. Merak etme. Bana güven.
Sağ ol.